Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve billahi tevfik vel isti'ane. Bugünkü dersimizde inşallah Teala ikinci kısma geçiyoruz. Yani Ed-Dersu Sani kısmına geçmiş oluyoruz. Burada, yani daha doğrusu bu kısımda bu ilk dersimiz bir giriş dersi olacak. Belli izahları yapacağız. Belli kelimelerin izahını yapacağız. Belli mevzuları izah edeceğiz ki bu kısım rahat bir şekilde anlaşılsın. İlk olarak tavsiyem şudur bu dersle alakalı. Şayet hiç bundan önce fiillerle alakalı bir şey öğrenmemişseniz eğer, ilk defa sarf ilminde fiilleri görecekseniz şiddetli bir şekilde emsile derslerimizi tavsiye ediyorum. Yani evvelinde emsile derslerini bitirin. Ondan sonra bu derslere ne yapın? Devam edin. Ya da paralel bir şekilde yapın. Daha rahat anlaşılması için. Elimizden geldikçe izah etmeye çalışacağız burada. Çünkü burada biraz daha farklı izah edilmiş. Ama ve lakin emsile kitabıyla beraber bunu, yani emsile derslerimize beraber bunu yaparsanız çok daha fazla faydasını görürsünüz. Allah'ın izniyle tabii ki de. Şimdi baktığımızda el fi'lul madi sülasi diyor. El emsiletül muhtelife diyor. Şimdi burada baktığımızda el fi'l diyor değil mi? Bunu izah etmemiz lazım. Madi izah etmemiz lazım. Sülasi izah etmemiz lazım. Muhtelife izah etmemiz lazım. İşte bu dersimiz bunların izahıyla olacak. Şimdi el fi'lu demiş. Bakın el fi'lu ya da fu'lu dememiş. El fi'lu demiş. Fi'l. Fiil nedir? Fiil bir eylemdir. Bir kişi tarafından yapılan bir eylemdir. Ve bu fiil ise, yani o eylem ise üç kısma ayrılır. Bunu hiç unutmayalım. Çok önemli. Bir eylem mecburi bir şekilde ya geçmiş zamanda vuku bulur, ya şimdiki zamanda vuku buluyordur, ya da gelecek zamanda vuku bulacaktır. Eylemler üç tane kısma ayrılır bu şekilde. Başka bir zaman yoktur. Yani bir eylem için ya geçmiş zaman vardır, ya şimdiki zaman vardır, ya gelecek zaman vardır. Aslı itibariyle kastediyorum. Tabii ki de fer'ileri var bu mevzuların ama aslını kastediyorum burada. Aslı itibariyle üç kısma ayrılıyor.
Ali mesela. Diyoruz ki Ali Kur'an-ı Kerim okudu. Bu eylem ne zaman vuku bulmuş, okuma eylemi Ali tarafından? Geçmiş zamanda. Ya da Ali Kur'an-ı Kerim okuyor. Bu eylem ne zaman vuku bulmuş veya buluyor? Şimdiki zamanda vuku buluyor. Ya da Ali Kur'an-ı Kerim okuyacak. Bu eylem ne zaman vuku bulmuş? Yani ileriki zamanda, gelecek zamanda vuku bulacak bir eylemdir. İşte bu üç tane kısmı ayrılıyor. Bu fiildir. Bunu hiç unutmayalım. Fiil ya geçmiş zaman, ya şimdiki zaman ya da gelecek zamanda vuku bulan bir eylemdir. Bize bu kısımda sadece fiil dememizle şunu söylemiyor. Geçmiş zamanda oldu, şimdiki zamanda oldu yahut gelecek zamanda oldu. Sadece fiil dememizle bu eylemi bize söylemiyor. Üç tanesinden bir tanesi olması lazım gerektiğini söylüyor. Lakin ikinci kelimemiz ise el-madi demesiyle anlıyoruz ki hangi zamana has kılınmıştır? Geçmiş zamana. Yani el-fi'lul madi ise geçmiş zamandır. O zaman bizim burada anlatacağımız her şey geçmiş zamanla alakalıdır. Yani geçmiş zamanda vuku bulan bir eylemdir. Bizler geçmiş zamanda vuku bulan eylemleri bu dersimizde inşallah Teala ele alacağız. İşte el fi'lul mazi demesi budur. Fiili mazidir. Biz buna fiili mazi diyoruz. Geçmiş zaman diyoruz. Ondan sonra burada es-sülâsiyyu demiş. Üçlü olmasını zikrediyor. Yani fiili mazi, üçlü fiili mazi. Yani üç tane harfi olan. Bakalım buraya. N, S, R yazıyor. Nun harfi bir harf, Sat harfi bir harf, Ra harfi bir harf. Üç harfli diye işte bunu kastediyor. Üç harfli fiili mazi. Şimdi bu üç harfliyi biraz geniş bir şekilde, tafsilatlı bir şekilde ele alacağız. Neden üç harfli diyor? Neden 15 harfli, 25 harfli, 8-9 harfli demiyor? 3 harfli diyor. Şunu hiç unutmayalım. Arapçada fiiller iki kısma ayrılır. 1. 3 harfli olanlar. 2. 4 harfli olanlar. 5 harfli fiil yoktur. 2 harfli fiil yoktur. Ya hocam şimdi ama burada baktığımızda mesela inkesara var. Bu inkesara ne olacak hocam? 1, 2, 3, 4, 5 tane harfi var. Hani 5 harfli yoktu? Asli harflerinin 5 harfli olduğu bir fiil yoktur. Bakın burada 3 harfli demesi, yani bir grubun 3 harfli olması, diğer grubun 4 harfli olması ise aslına bakarak. Şimdi fiillerde, daha doğrusu Arapça kelamında fiillerin hep bir aslı vardır.
İşte o fiillerin asli harfleri ya 3 harfli olur ya da 4 harfli olur. Asli harfleri 5 harfli olan yoktur. Asli harfleri 6, 7, 8, 9, 10 olan yoktur. Kesinlikle. Şimdi bu misalimize bakalım. İnkesera. 5 tane harf var burada. Asli ama bunlar işte asli harfleri değil hepsi burada. Başındaki hemze, nun asli harflerinden değildir. Bunları bina kitabında izah ediyoruz. Niçin böyledir, nasıl böyledir? Bunları bina kitabından bakabilirsiniz. Asli harfleri bunun sadece ise nedir? Kesura. Harekesini atalım. Kesuradır. Başka değildir. Bu çok önemli. Kesura. Bak 3 harfliymiş değil mi? Gördük 4 harfli değilmiş. Özür, estağfurullah 5 harfli değilmiş, 6 harfli değilmiş, 3 harfliymiş. Ya da 4 harfliler vardır aslı itibariyle. Çok önemli kayda şudur. Fiiller aslı itibariyle ya 3 harflidir ya da 4 harflidir. Şu sözü söylemeyin, yani şu lafı söylemeyin. Fiiller 3 harfleri ya da 4 harfleri. Böyle genel söylemeyin. Asli harfleri ya 3'tür ya da 4'tür demeniz lazım. O asli kelimesini eklemeniz lazım. Yoksa birisi çıkarsa der ki inkesara var, istahraca var. Misal veriyorum veya tedahraca var. Bunları söyler. O zaman ne olur? Orada bir karışıklık olur. Kaidemiz şudur. Asli harfleri ya 3 olur ya da 4 olur. 5 olmaz dedik. Asli harfleri 2 de olmaz. 1 de olmaz. Arapçada, bütün Arapça lügatında araştırmalara dayandırılmıştır bu. Asli harfler 2 yoktur. 1 de yoktur. 3 var ve 4 var. 5 de yok. Böyle kesin bir şekilde bunu söyleyebiliriz. Hocam o zaman şu medde ne olacak diyebilirsiniz. Bu asli zatında dışarıdan baktığımızda 2 harf gibi gözüküyor. Ama şedde zaten kendi başına 2 harftir. Bunun aslı da şu şekilde oluyor. M, D, D olmuş oluyor. Bakın 1, 2, 3 tane harf olmuş oluyor yani. Demek ki yine 3 tane harfe çıkıyoruz. 2 harfe çıkmıyoruz. Demek ki konuyu toparlamak gerekirse fiiller ya üçlüdür ya da dörtlüdür. Bunları niçin zikrettik? Bunun ehemmiyeti nedir? Bunun cevabını şuradan veriyoruz. 3 harfli fiillere, aslı 3 harfli olan fiillere sülasi deriz. 4 harfli fiillere bu ileride gelecek rubai deriz. Yani aslı 3 harfli olan fiiller sülasidir.
Bugün, estağfurullah diyeyim, bu dersimizde, yani bu kısmımızda asli 3 harfli olan fiili mazileri ele alacağız. Örneğimize bakalım. Na, sa, ra. Nun harfi 1, sat harfi 2, ra harfi 3. Bunların hepsi asli harflerindendir. Ve bunlar 3 tanedir, değil mi? Bak ne demiştik? Geçmiş zamandaki 3 harfler. Onun için 3 harfleri burada zikretti. Şimdi şöyle bir sual ortaya çıkabilir. Biz bir harfin, özür dilerim, bir fiilde hangi harfin aslidir, hangisi değildir, biz bunu nasıl anlayacağız? Bunun için de şiddetli bir şekilde bina derslerini, maksut derslerini ve izi derslerinizi takip etmenizi tavsiye ederim. Allah'ın izniyle yakın bir zamanda onların hepsini yüklemiş olacağız. Oradan inşallah o tarafa bakarsınız. Kesinlikle kanalımıza onlara bakın. Oradaki eksiklerinizi telafi edebilmeniz adına. Çünkü bu kısımda bunlar zikredilmiyor. Ama ve lakin başlık itibariyle sülasi dediği için ben bunun izahını gerekli gördüm. O zaman bütün konuyu toparlayalım. Biz bu kısımda 3 harf üzerine olan ama asli zatında 3 harf üzerine olan fiili mazileri ele alacağız. Bunu biliyoruz artık. Örnek olarak da ne, so, rad gideceğiz. Ondan sonra demiş ki el emsiletu. Emsile neyin cem'isiydi? Misalun kelimesinin cem'isi olduğunu söylemiştik. Hatta şuraya şöyle yazabiliriz misalun diye. Misalun kelimesi nedir? Cem'isidir. Bunda bir sıkıntı yok. Misaller diyoruz buna. Misaller. Bu tamam. Burada hiçbir sorunumuz yok. Burada ise diyor ki el muhtelifetu, farklı farklı misaller diyor. Sıfat getirdi. Yani farklı farklı misaller. El emsiletu misaller öyle bir misaller ki el muhtelifetu farklı farklı misaller. Buradaki kastın nedir? Bunu izah etmek için bunun zıttını söyleyeceğim. Yani diğer kısmını söyleyeceğim. Aşağıya baktığımızda ise burada ise el emsiletu muttaridetu diye zikretmiştir. Burada ise ard arda gelen misaller. Şimdi fiillerde, fiil çekimlerinde çekimini yaparken bunlar iki kısma ayrılıyor. Bir, muhtelife çekimi var. İki, muttaride çekimi var. Muhtelife çekimi nedir? Muttaride çekimi nedir? Muhtelife çekimi farklı farklı zamanları çekmek. Şu an tek kısa bir şekilde izah ediyorum. Tafsilatına inmiyorum. Ve sadece fiil üzerinden gidiyorum.
Fiillerde farklı farklı zamanlardan çekim yaparsan buna muhtelife denilir. Örnek verelim. Ben diyorum ki yardım etti, yardım ediyor, yardım edecek. Burada 3 tane farklı zaman var değil mi? Ama eylem hep aynı. Eylem nedir? Yardım etmek. İlk misalde yardım etti dedim, geçmiş zaman. Ondan sonra yardım ediyor dedim, şimdiki zaman. Ondan sonra ise yardım edecek dedim, gelecek zaman. 3 tane zaman zikrettim. İşte bu çekime böyle yardım etti, ediyor, edecek gibi bu şekilde çekimlere bizler emsileyi muhtelif ediyoruz, tamam mı? Yani farklı farklı misallerin çekimi diyoruz. Bir kelimeyi alıyoruz, farklı bir zamana aktarıyoruz. O kelimeyi alıyoruz, farklı bir zamana aktarıyoruz. Ne gibi? Yardım etti, yardım ediyor ve yardım edecek gibi. İşte biz buna muhtelife deriz. O zaman muttaride nedir? Biz şimdi farklı zamanlarda, yani bir zamanın diğer bir zamana atlıyorduk ya. Bu muttaride de o zamana atlamıyorsun. Ne anlatıyorsun? Özür dilerim. Ne zikrediyorsun o zaman muttaride'de? Şu husus ortaya çıkmış oluyor. Muttaride kısım şöyle olmuş oluyor. Bir zamanın içinde çekimleri yapıyorsun. Mesela fiili mazi diyorsun ki o yardım etti. O ikisi yardım etti. Onlar yardım ettiler. Sen yardım ettin. Siz ikiniz yardım ettiniz. Sizler yardım edeceksiniz gibi. Özür dilerim, sizler yardım ettiniz gibi. İşte buna da muttaride deniyor. Toparlamak gerekirse muhtelife bir zamandan diğer bir zamana çevirip de arka arkaya söylemeye, zikir etmeye muhtelife denilir. Şu şekilde Nasra yensuru nasran gibi. Yani yardım etti, yardım ediyor, yardım edecek manasında. Ama muttaride de ise zamanlar içinde atlamıyoruz. Tek bir zamana bağlı kalıyoruz. O zamanın içindeki failleri değiştiriyoruz, zamirleri değiştiriyoruz. Ne gibi? Sen yardım ettin, siz yardım ettiniz, onlar yardım ettiler. Ama hep geçmiş zamanda kalıyoruz. Ben yardım ettim, biz yardım ettik, o bayan yardım etti, o ikisi bayan yardım etti, onlar bayanlar yardım ettiler. Hep böyle devam ediyor. Bu işte muttaridedir. Demek ki muhtelife ve muttaride olmak üzere fiillerimiz iki kısma ayrılmaktadır. Bizler ilk kısımda, şu üst kısımda neyi ele alacağız? Emsile-i muhtelife ele alacağız. Yani farklı farklı misalleri göreceğiz. Bu üst kısımda. Alt kısımda ise bunun muttaride kısmının çekimini yapacağız. Yani bizler yukarıda muhtelife kısmında ilk dersimizde fiili maziyi işleyeceğiz.
Ondan sonra aşağıdaki kısımda, muttaride kısımda o fiili mazinin çekimlerini yapacağız. Yardım etti, ondan sonra o ikisi yardım etti, ondan sonra onlar yardım ettiler gibi. Ama hep geçmiş zamanda kalacağız. Bundan sonraki derslerimizde bir sonraki kısımda ise bu muhtelife kısmı değişecek. Geçmiş zamanı yaptık ya, ondan sonra ise şimdiki zamanı yapacağız. Ve o şimdiki zamanın ise çekimini yapacağız muttaride kısmında. Hep böyle devam edecek. Üst kısımda, muhtelife kısımda geçmiş zamanı yapacağız. Alt kısmında onun çekimini yapacağız. Ondan sonra bu konu bittikten sonra şimdiki zamana geçeceğiz muhtelife kısmında. Muttaride kısmında o şimdiki zamanın çekimini yapacağız. O konu bittikten sonra diğer konuya geçeceğiz. Diğer konu muhtelife kısmı gelecek zaman olacak. Muttaride kısmı ise o gelecek zamanın çekimi olacak. İnşallah marazımız anlaşılmıştır, gayemiz anlaşılmıştır. Ne kastediyoruz? Üst kısımdaki zamanın değişmesi, alt kısımdaki zamanın içindeki tabiri caizse şahısların değişmesi. Tekrar diyorum, emsile kitabını, daha doğrusu emsile derslerimizi takip ederseniz tafsilatlı bir şekilde bilgiye ulaşmış olursunuz Allah'ın izniyle. Bu kısımdı. İşte şimdi de bir kısa bir şekilde muttarideye bakalım. Burada muttaride'de baktığımızda gaib, gaibe, muhatap, muhataba, mütekellim, müfred, müsenna, cem'i olmak üzere ne yapmış? Bölmeler yapmış. Nasıl bölmeler yapmış? Aynı bizim parmak çekiminde olduğu gibi, değil mi? Gaib, gaibe, o zaman muhatap, muhataba gibi. Bunun hepsini Allah'ın izniyle izahını yapacağız. Bu muttaride kısmı. Şu alt kısmı muttaride kısmı. Şu üst kısmı, şu kısım muhtelife kısmı. Şimdi muhtelife kısmında şöyle bir bölme yapmış. Mana demiş, sıyga demiş ve kelime demiş. Kelime olarak nasarayı vermiş, sigası olarak fiil mazi vermiş, manası olarak da yardım etti diye zikir etmiş. Biz bunu bu şekilde hafzetmeyeceğiz, onu söyleyelim. Daha pratik yöntemi var, daha basit yöntemi var. Onu inşallah Teala ele alacağız. Ama ve lakin şimdi şurada kısa bir izaha gidelim. Her insanın bir kimliği vardır. Polis bir kişiyi tanımak istediğinde, daha doğrusu onun hakkında bilgi almak istediğinde ne yapar? Kişiden kimlik ister. Kişi kimliğini verir. Kimlikte tafsilatlı bir bilgi yoktur. Bu çok önemli. Bir şey gibi değildir yani. Bütün hayatının içinde kartın üzerine yazması söz konusu bile değildir. Ne yazar? Kısa bilgiler yazar. İsim, soy isim, yaş, devam eder böyle. Ama kısa kısa. Çok az bilgi verir. Polis onu eline aldığında, kimliğe baktığında aşağı yukarı anlar.
Senin yaşını bilir, ismini bilir ve diğer bilgileri elde eder. Ondan sonra ne yapar? İşte cihazına girer ve tafsilatlı bilgiye ulaşır. Biz bu kısa bilgi vermesine, az bir bilgi vermesine ama ehemmiyetli, önemli bilgi vermesine kimlik diyoruz, değil mi? Kişiler hakkında. İşte aynı şekilde bizim fiillerimizin de bir kimliği vardır. Fiilimiz mesela nasara. Biz bu nasarayı bilmiyoruz. Hiçbir malumatımız yok. Nasara bize kimliğini uzatıyor. İşte onun kimliği ise sığgasıdır, manasıdır. Ondan sonra burada malumluğudur. Ondan sonra müfretliğidir, müsennasıdır, cem'isidir. Yani tek şahıs mı, iki şahıs mı, üç şahıs mı, gayip mi, gaybe mi, muhatap mı, muhatap mı? Bunların hepsi Nasara'nın kimliğinde yazar. Bizler de fiil hakkında bir bilgi vermek istersek, bir eylem hakkında bilgi vermek istersek onun kimliğini zikrederiz. Nasıl ki insanın bir kimliği varsa o kimlikte cüz'i bir bilgi yazıyorsa o kişi hakkında, aynı şekilde her bir fiilin, her bir kelimenin kendine has bir kimliği vardır. O kimlikte neler bulunuyor onu zikredelim tekrardan. Sığgası yazar, manası yazar. Ondan sonra o eylemi kaç kişi yapıyor o yazar. O eylemi yapan kişi gayip mi, muhatap mı, mütekellim mi bu yazar. O eylemi yapan kişi faili belli mi değil mi ve bunu yazar. Bu çok önemli. Bu bilgiler kesinlikle yazar. Bizler bu bilgileri ne yapacağız? Bizler bu bilgileri kesinlikle ve kesinlikle ezberlemek zorundayız. Yoksa ileride bir gün karşımıza bir fiil çıktığında ne yapamayız? O fiili tanıyamayız. Neden? Çünkü kimliğini bilmiyoruz. O zaman ne yapmamız lazım? Onun kimliğine başvurmak zorunda kalacağız. Şayet onun kimliğine o zaman başvurursak ne anlama geliyor? Eski kitaplara dönüp tekrar kimlikleri ezberlemek anlamına geliyor. Bu sebepten dolayı bizler bu kısımda kimliğini ezberleyeceğiz. O kimliği de bütün fiillere uygulayacağız. Her fiilin mesela nasara ya da örnek verelim, başka bir fiil daha örnek verelim. Diyelim ki zehebe. Başka bir tane daha örnek verelim. Diyelim ki ketebe. Tamam, ketebe diye örnek verelim. Arka arkaya örnek verelim. Bunların hepsinin kendine ayrı ayrı şeyleri mi var? Kimlikleri mi var? Hayır. Eğer fiili mazi ise geçmiş zamanda vuku buluyorsa bir kimliği oluyor. Fiili muzari ise kendine ait bir kimliği oluyor. Tabii ki de kimliğin içinde belli bilgiler değişiyor. İlla biz hep gayip olarak konuşmuyoruz veya hep muhatap olarak konuşmuyoruz veya hep mütekellim olarak konuşmuyoruz. Bu ufak tefek bilgiler değişiyor. Onların da taktiklerini inşallah vererek Ne yapacağız? Rahat bir şekilde çözeceğiz. Ama şunu bilelim. Bizler kelimemizi, vezni, biz buna vezin diyoruz. Kelime değil de vezin diyoruz. Veznimizi, kalıbımızı ezberlememiz lazım. Ve onun kimliğini ezberlememiz lazım. Bizler bir kelimenin, bir veznin kimliğini bilirsek o zaman milyonlarca farklı kelime gelsin fark etmiyor. Biz bir kalıp ezberlemişiz ya. Bakarız bu kalıp yani özür dilerim, o kelime bu kalıba uyuyor mu? Uyuyor mu? Uyuyor. Bitti. Bizim kimliğimiz geçerlidir. Şöyle izah edelim. Varsayım yapalım. Şu bizim kalıbımız olsun. Biz böyle bir kalıp ezberledik. Ve dedik ki bunun kimliği de şöyle olması lazım. Değil mi? Misal veriyorum. Şu bizim kalıbımız, bu altındaki bizim kimliğimiz. Bunun üzerine ne kadar çok bu şekilde kelime varsa ne olmuş oluyor? Hepsi bu kimliğe sahip olmuş oluyor. Bu kadar basit. Bizler bir tane kalıp ezberleyeceğiz. O kalıbın kimliğini ezberleyeceğiz. O şekilde ne kadar çok kalıp varsa, ona benzeyen ne kadar çok kelime varsa daha doğrusu hepsine aynı kimliği vereceğiz. İşte o zaman Arapçada bir kimlik mi var? Bir tane kalıp mı var? Hayır. Birden fazla kalıplar var. Bizler ne yapacağız? Kelimeleri teker teker ezberlemekle uğraşmayacağız. Bu çok zaman kaybı. Düşünsenize, siz Nasara için her şeyi özel ezberliyorsunuz. Zehebe için her şeyi özel ezberliyorsunuz. Ketebe için her şeyi özel ezberliyorsunuz. Hayır. Biz size diyoruz ki bir paket var. Bir kalıp paketi var. Bunlar hepsi aynı kalıba giriyor. Sen bu bir tane kalıbı ezberle. Onun altındaki bir tane kimliği ezberle. Bitti. Bu şekilde bu kalıba uyan 3 milyon tane kelime mi var? Sen onları ezberlemek zorunda değilsin. O kelimeyi görürsün. Dersin ki bu kalıptan geliyor. Hemen kimliğini söylersin. Bu kadar basit. O zaman geriye ne kalıyor? Bizim kalıpları ezberlememiz lazım. Teker teker kalıpları ezberleyeceğiz. Ve ona ait olan kimliklerini ezberlemek zorundayız. Bu çok ehemmiyetli. Ne yapacağız? Onlara ait olan kimliklerini ezberleyeceğiz. O zaman misal veriyorum. Bu kalıptan 1 milyon. Bu kalıptan diyelim ki 5 milyon. Bu kalıptan diyelim ki 8 milyon tane kelime var. Bir insan 8 milyon tane kelimeyi teker teker ezberleyebilir mi? Zor. Çok zor. Ama ve lakin o kişi kalıbı ezberler. Kalıbın kimliğini ezberler. Buradan hangi kelime gelirse gelsin.
Otomatik bir şekilde o kelimenin kimliğini tak tak hemen söyleyebilir. Bu çok önemli, bu çok ehemmiyetli. Öbür türlü kesinlikle ve kesinlikle çok zahmetli bir iş ve zor bir iş. Şimdi bu kalıpların, bu kimliklerin bir sistemi var, bir sistematiği var. Bu sistematikler ise Emsile kitabında ve Bina kitabında zikredilmiştir. Bizim derslerimize o konuda başvurabilirsiniz ve bu derslerimizde, bu Mektep Yayın Evi'nin Sarf kitabının derslerinde de onlara değineceğiz. O şekilde ezberleyeceğiz. O şekilde hafzedeceğiz. Burada tablo şeklinde vermiş, bu şekilde yapmayacağız. Parmak çekimimize dayanıp o şekilde yapacağız. Bu parmak çekimi de bir sistemdir. Bizler o kalıpları belli bir sistem üzerinde ne yapacağız? Uyarlayacağız, uygulayacağız ve rahat bir şekilde Allah'ın izniyle de ister 10 sene geçsin, ister 15 sene geçsin rahat bir şekilde onların zikrini yapabileceğiz ve manasını anlayabileceğiz. Bu kısa bir şekilde bir girişti. İlk kısımla alakalı, yani Ed-Dersu Sani'nin bu kısımda ne yaptık? El-Fiil kısmını zikrettik, Madi kısmını zikrettik, Sülasi kısmını zikrettik.